Oh, United seni sonunda buldum. Ne oldu lan? Misafirler geliyor. Kayseri Spor da geliyor. Adını anma onun. Peki ne yapacağız? Burada liste var. Gidip bana bir kutu kap gel. Tamam. Geldim. Diğerlerini de haber ver, hemen buraya gelsinler. Geldik. Al kutu. Şimdi bizi niye çağırdınız lan? Şimdi beyler herkes telefonunu eline çıkarıp şu kutuya koysun. Neden? Çünkü Kayseri Sporlar geliyormuş. <gasps> Hadi hadi herkes telefonlarını çıkarıp kutuya koysun. Koyduk. Beşiktaş sen kolları getir. Koy şuraya. Koydum. PlayStation 4'ü de şuraya koyun. Koydum ben de. Odanın anahtarı da bende var. Kilitleyelim. Anahtarı da attım ben kutuya şimdi. Münşen ben de gel. Nereye gidiyoruz lan? Burası neresi? Oha. Bizim evde bodrum mu vardı? Evet vardı. Kutuyu buraya koy. Kayseri Sporlar gittikten sonra alırız. Tamam koydum. Ding dong. Aha geldiler. Hadi hemen çıkalım da karşılayalım. Tamam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Popçu, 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 popçu. United bana popçu ver. Bulursan al. Vallahi. Telefon falan yok ki bulursan. Anne ben senin telefonuna bakacağım. Neyse ya ben bir evi gezeyim. Belki birileri telefon falan unutmuştur. Gidiyorum ben. Bayan şunu bir kontrol etsene ya. Bir şey falan yapar. Ne yapacağı belli olmaz. Sen bir kontrol et. Tamam abla hemen gidiyorum. Öf ya nerede şu ya? Şşt lan zırt bu odada mısın? Lan şurada mısın? Lan. Oğlum ne yapıyorsun burada? Lan o benim iPhone'um değil mi? iPhone 6 mı o benim? Vallahi ben bilmem. Birinin telefonuydu. Ben de kaptım PUBG yükledim. Hemen para yatırarak oynuyorum. Lan ver telefonumu. Hayır ya. Bak yaklaşırsan atarım buradan. Vallahi atma lan. Aha attım gidiyor. Aha attım. Vallahi attım. Gidiyor. Gidiyor. Özgürlüğe gidiyor. Lan ne yaptın şimdi ya? Öf. Ben de seni buradan aşağı atmaz mıyım? Anne. Anne. Paris yenge ya sizin bu çocuğunuz var ya Kayseri Spor. Benim telefonumu balkondan aşağı attı. He biz de zaten kalkacaktık. Kalkmak mı? Nasıl yani? Eve gideceğiz yani. He iyi eve gidelim ya. Allah Allah evde sana evde ağzına sıçacağım senin. Neyse. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bir günün daha sonuna geldik beyler. Evet yatmaya gidelim hadi. Evet hadi yatmaya gidelim. Siz uyuyun. Ben de bu veledin attığı telefonuma bir inip bakayım tamam. Hadi bay bay. Şu kutuyu da çıkarırsın sen onu tamam mı? Tamam ya çıkarırız sıkıntı değil.